Şimdi gençler, bu sene öğrencilerimizi sınavla aldık. Yani benim kafamdan geçen düşünce ortalarda bir yerde yer alırız düşüncesi vardı. Evet, öyle de oldu. Balıkesir'de sınavla alan okullar arasında şu an ortalardayız. Yani en düşük yüzdelik dilim %5.72, en yüksek yüzdelik dilim ise 3.85. Ama ben bunun zamanla daha da yükseleceğimizi düşünüyorum. Yani bir iki basamak daha yükseleceğimizi düşünüyorum.
Kapalı.
Sıralama olarak buralardayız. Ya şimdi öğrenciler şunu söyleyebilir. Peki hocam, en son gelen öğrencinin puanı kaçtı? Yani şimdi öğrenciler daha çok puana dikkat ediyor. Yüzdelik dilimin dışında. En son gelen öğrencimizin puanı 413. Yani taban puanı 413 okulumuzun. Şimdi gençler, 2020 YKS sonuçlarına göre kazanan öğrencilerimiz, yani ben şimdi isim olarak belirtmedim burada. Sadece bölüme, yani biz Amerikan Kültürü ve Edebiyatı'na bir öğrenci göndermişiz. Bilgisayar mühendisliğine 3 öğrenci, işte diş hekimliğine bir öğrenci, eczacılığa 2 öğrenci göndermişiz. Elektrik mühendisliğine 1, hemşirelik 4, hukuk fakültesine 5, ilk ve acil yardıma 2 öğrenci gönderdik. İlköğretim matematik öğretmenliğine 2 öğrenci gönderdik. İngilizce mütercim ve tercümanlığa 3 öğrenci, İngilizce öğretmenliğine 2 öğrenci gönderdik. İnşaat mühendisliğine 1, işletmeye 2, kimya mühendisliğine 1, mimarlık 3, psikoloji 1, sınıf öğretmenliği 1, tarla bitkileri 1. Tıp fakültesine gençler 3 öğrenci gönderdik. Uluslararası İlişkiler İngilizce 1, Veterinerlik Fakültesine 2 öğrenci gönderdik. Yazılım mühendisliğine 1 öğrenci gönderdik. Geçen sene kaç mezun verdik? 69 öğrencimizi mezun ettik geçen sene. Kaç öğrenci yerleşti? 43 öğrencimizi biz yerleştirdik. Şimdi gençler yerleştirme yüzdeliğine baktığınızda hocam biraz daha iyi olması gerekmiyor muydu diye düşünebilirsiniz. Bakın bu tablo sizi yanıltmasın. Yerleştirme yüzdeliği %62 olabilir ama şimdi kaç öğrenci yerleşmemiş gözüküyor şu an için? 26 öğrenci yerleşmemiş gözüküyor. Şimdi şöyle düşünün. Yani bu öğrencilerin çoğu bir bölüm kazandı. Bir üniversite kazandı. Ama bazı gençlerin aklında şu oluyor. Ya ben İstanbul kazanmam gerekiyor. Bu bölümü İstanbul'da okumam gerekiyor. Çocuk Ankara'yı kazanıyor ama diyor ki bir yılını feragat edebiliyor. Diyor ki ben hayır, ben İstanbul'da okumak istiyorum bu bölümü. Diyen öğrenciler olabiliyor. Bir de bazı bölümleri kazanmış ama istediği bölüm olmayan öğrenciler de yine bir sene mezuna kalıyorlar. Yani bu 26 öğrencinin bir sonraki yıl yine %90'ı yerleşiyor. Sadece bir yıl feragat etmek istiyorlar.
Yani yerleştirme yüzdeliği şu an gözüken tabloda %62. <clears throat> Şimdi sizin aklınızda bazı sorular vardır. Üniversite, şehir ve ülke gezileri düzenliyor musunuz? Evet, Balkan ülkelerini olsun, Almanya olsun, değişik yabancı ülkeleri gezi düzenliyoruz. Geçen sene düzenleyemedik. Ya Mart ayına kadar zaten biliyorsunuz ancak ülkemizdeki gezileri düzenleyebildik. Mesela Ankara'ya üniversite gezileri düzenledik. Bursa'ya düzenledik. Eskişehir Üniversite yine gezisi düzenledik. Şehir gezisi düzenledik. Hatta en son İzmir'e gezi planladık. Geziye gideceğimiz günün bir öncesi günü geziyi biz kendimiz iptal ettik. Aslında geziye gitseydik gidebilirdik ama Covid vakaları artınca biz okul olarak öğrencilerimizin sağlığını düşündüğümüz için geziyi iptal ettik. Dediğim gibi eğer pandemi koşulları biterse, okullar açılırsa, vakalar sıfırlanırsa tekrar okul gezileri, ülke gezileri düzenlenir. Okulun yurdu var mı gençler? Bakın, Rahmi Kula Anadolu Lisesi'nin ne yazık ki yurdu yok. Yani ben olmasını isterdim ama yok. Ama bu sizi üzmesin. Erkek öğrencilerimiz Sosyal Bilimler Anadolu Lisesi'nin erkek öğrenci yurdunu kullanıyor. Kız öğrencilerimiz de Adnan Menderes Anadolu Lisesi kız pansiyonunu, kız öğrenci yurdunu kullanıyor. Yani öğrencilerimiz buralardan okullarımıza gelip gidiyorlar. Yani herhangi bir sıkıntı da yaşamıyorlar, onu söyleyebilirim. Yani okul yurdunu çok fazla kafaya takmayın. Çünkü bu iki okul yakın yerlerde, yani konum olarak da yakın yerlerde. Yani ulaşım, okula gidiş geliş konusunda da sıkıntı yaşamazsınız. Projeler konusunda dediğim gibi robotik kodlama gibi pek çok projelerde yer alıyoruz. TÜBİTAK yarışmalarına katılıyoruz. Yine öğrenciler ilgi, yetenek ve ihtiyaçları doğrultusunda kulüplerden faydalanabiliyorlar. Her türlü, yani müzik olsun, beden olsun, değişik sporlar olsun, bu tarz kulüplerimiz var. Şimdi Rahmi Kula Anadolu Lisesi hakkında hani benim anlatacaklarım bu kadar. Şimdi ben birkaç temennide bulunmak istiyorum. Vaktimiz de az oluyor. Eğer kapanırsa ben tekrar açmayı düşünüyorum. Eğer öğrencilerin kafasında soru işareti olabilir. Şimdi birkaç temennide bulunmak istiyorum. İlk temennim şu. İnşallah Covid sona erer, Covid vakaları sonlanır, biter ve inşallah bizi tercih edersiniz. Rahmi Kula'yı Anadolu Lisesi'ni tercih edersiniz. Ve inşallah okulu, yani kazandığınız okullarda yüz yüze eğitim görme şansı elde edersiniz. Bakın, iyi bir okul kazanmak güzel ama Zoom ve uzaktan eğitimde kazandığınız okulların tadını çıkaramayabilirsiniz yeterince.
Bir sonraki temennim <clears throat> kazanmak doğalsa kaybetmek de doğal. Yani kazanmak kadar kaybetmek de. Yani bir şeyde kazanmak varsa kaybetmek de var. İnşallah kazanırsınız. Bakın proje okullarını kazanırsınız. Ama kötüyü de düşünmek gerekiyor. Bakın gençler, kazandığınız okullar size %15 sizin şansınızı artırır belki ama ben şuna inanıyorum. %80 öğrencinin kendisinde bitiyor. Ya ben şuna da şahidim. Proje okulu olmayan, ne bileyim meslek liselerinden de ben tıp kazanan biliyorum. Hukuk fakültesi kazanan biliyorum. Mühendislik kazanan biliyorum. Bakın bunlar proje okullarından, proje liselerinden gitmeyen öğrenciler. Yani %80 sizde bitiyor iş. Yani siz isterseniz fen lisesine gidin ama siz çalışmıyorsanız, gayret göstermiyorsanız, bir şeyleri yapmak için hani mücadele etmiyorsanız orada da başarısız olacaksınız. Yani %80 sizde bitiyor her şey. Üçüncü olarak da ben şunu söylemek istiyorum. Vaktimiz de azalıyor. <clears throat> Ya ben şu an günümüz gençlerinde hedeflerini belirlerken ben sanki biraz sıkıntı yaşadıklarını düşünüyorum. Yani çocuk hedef belirliyor. Diyor ki ben işte FEKAL'e gideceğim, işte REKAL'e gideceğim. Çocuğa bakıyorsun hiçbir şey yapmıyor. Ve hatta hiçbir tepki göstermiyor. Bakın hedef koymak bu değil. Yani hedef koymak nedir biliyor musunuz? Ben size şunu söyleyeyim. Benim 4 yaşında kızım var. Bazen çikolata istiyor, bir şey istiyor. Yapmadığım zaman ağlamaya başlıyor. Ya ben öğrencilere şunu sormak istiyorum. Yani siz hedefleriniz için hiç ağladınız mı? Gece uykunuz kaçtı mı ya? İşte ben falanca okul istiyorum, rekal istiyorum. Ya gelmezse, ya olmazsa, ya kazanamazsam. Ve hatta siz ders çalışırken şunu düşündünüz mü? Ya işte ya ben hedeflediğim proje okulunu kazanamazsam, gidemezsem. Ders çalışırken oturup ağladığınız oldu mu? Sonra hani gözyaşınızı silip tekrar ders çalışmaya geçtiniz mi? Hedef koymak budur. Ya tamam, şimdi öğrenciler bana şunu diyecek. Hocam niye moralimizi bozuyorsunuz? İşte niye moralimizi bozacağız? Bakın bu moral bozmak değildir. Yani bu sizin hedefe ne kadar odaklandığınızı gösterir. Eğer siz gözyaşı döküyorsanız, bir şeyleri harcayabiliyorsanız işte ucunda başarı var demektir. Yani arada uykunuz yani bölünsün, gece uyurken uykularınız kaçsın. Acaba işte hedeflediğim okul gelmezse diye. Bakın bu sizin hedefinize ne kadar odaklandığınızı gösterir. Ama dediğim gibi ben günümüz gençlerinde hedef koyma ile ilgili bir sıkıntının olduğunu düşünüyorum.